Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda bilgisayarımıza Visual Studio Code'u nasıl kurabileceğimizi göstereceğim. Bunu yapabilmemiz için Google'dan Visual Studio Code yazacağız. Visual Studio Code yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyoruz ve ilk çıkan arama sonucunda gördüğünüz gibi Visual Studio Code var. Buna tıklıyoruz. Buradan çıkan sonuca göre gördüğünüz gibi Visual Studio Code sayfasındayız ve iki tane download tuşu var. Biz buradaki ortadaki tuştan download edeceğiz. Download for Windows. Buna tıklıyoruz ve bekliyoruz insin. Gördüğünüz gibi iniyor şu üst köşede. Evet, Visual Studio Code setup'ı indi. Buna tıklıyoruz iki defa ve açıldı gördüğünüz gibi. Burada anlaşma yazıyor. Ben bu sayfayı artık kapatayım. Şuraya gelelim ve anlaşmayı kabul ediyorumu seçeceğiz. Sonrakine basıyoruz ve burada kurulum yolunu gösteriyor. Sonraki diyoruz. Visual Studio Code olarak kurulacak. Aramalarda masaüstü simgesi oluşturu seçtim ve sonrakine basıyorum. Tekrar kur diyorum ve kurulmasını bekliyoruz. Evet, kurulum bitti. Burada Visual Studio Code uygulamasını çalıştır diye seçeneği seçilmiş durumda. Bittiye tıkladığımızda Visual Studio Code açılacak. Evet, Visual Studio Code'umuz açıldı. Biraz inceleyelim. Büyütüm pencereyi tamamen olarak. Bunu kapattım. Burada bizi karşılama penceresi var. Nasıl kullanabileceğimizi gösteren e, hızlı tipler var. Bunları isterseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu kapatacağım ve ilk dosyamızı oluşturacağız burada. Şu, şu sol tarafta gördüğünüz menü kısmına geliyorum ve Explorer diyor. Bunu seçebiliriz ve buradan bizde bir tane pencere açılmasını istiyor. Open Folder diyeceğiz. Visual Studio Code bizden bir tane dosya yolu açmamızı bekleyecek. Şimdi hemen bir tane yaratalım. Yeni klasör diyoruz ve ilk sayfam olarak bunu buraya kaydedelim. İlk sayfam projemizin adı olsun. Test olarak çift tıklıyoruz. Klasör seç diyoruz ve ilk sayfam olarak bunu açtı. Bunu kapatalım. Hatta burada e, tekrar göstermemesini sağlamak için şuradaki tiki kaldırıyoruz ve bunu kapattım. Ve artık siz Visual Studio Code'u açtığınızda o karşılama penceresi bir daha karşınıza çıkmayacak. Buradan hemen bir tane H T M L e, dosyası yaratalım. index nokta H T M L diyeceğim. Çünkü siz bir sayfa yaratabilmeniz için noktadan sonra H T M L demeniz gerekiyor ki bunu e, değerlendirici bir H T M L sayfası olarak algılasın ki siz orada kodları yazabilirsiniz diye. Enter'a bastım. Şimdi ünlem işaretine basıp Tab tuşuna basarak burada ana iskeletimizi oluşturmuş bulunmaktayız. Save edin bunu. Buraya body kısmına bir tane header bir yapalım. Header bir en büyük başlıktır. Kapattım. Gördüğünüz gibi header'ı kapattığımız gibi closing tag'ini de oluşturdu burada. İlk sayfamı yazayım buraya. İlk sayfam ünlem işareti koyayım. Ve index nokta H T M L dosyasının üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Open with Live Server diyebilirsiniz. Tabi bu bir eklentidir. Bu eklentileri daha sonra nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. İlk sayfam buraya geldi. Şimdi diyelim ki Visual Studio Code'u kapattınız tamamen. Exit'e gelelim. Kapandı. Visual Studio Code'u nasıl açabiliriz? Diyelim ki burada kısa yol yok. İlk yöntem, klasik yöntem. Windows başlatma menüsüne geliyoruz ve buradan Visual Studio Code yazarak açabilirsiniz. Visual Studio Code. Birinci yöntem.
Tıklıyoruz. Harika, açıldı. Son projede kaldığımız yerden açıyor. Bunu kapattık. Diğer bir yöntemini göstereceğim. Windows tuşuna ve R tuşuna basarak çalıştır penceresini açıyoruz. Command prompt'u açacağız. C M D diyoruz. Harika. Command prompt'umuz geldi. Code yazarak Enter'a da basıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan Visual Studio Code açıldı. Size proje klasörlerini nasıl açabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz bu projenin bulunduğu yeri bulup ben burada ilk sayfamı masa üstünde oluşturmuştum. Tutuyorum, sürüklüyorum, bırakıyorum buraya ve gördüğünüz gibi açıyor. İkinci bir yöntem, File'a gelip Open Folder diyoruz. Burada açılan yerden ilk sayfama geliyoruz. Buraya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada tekrar açıyor bunu. Başka bir yöntem de buradan File kısmına gelip Open Folder diyoruz. Sağa tıklıyoruz, yeni diyoruz. Buradan H T M L sayfası diyelim. H T M L sayfası. Enter tuşuna bastım ve bunu seçiyorum. Klasörü aç diyorum, seç diyorum. Ve gördüğünüz gibi buradan sizin çalışmış olduğunuz proje klasörünü açmış bulunmaktasınız. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.